Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Aard'ı okşayalım şöyle, hop tak. Aard be. <laughs> Bak ya tek at. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çakrak T V. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim kardeşim. Gel seni bir öpeyim. Gel gel lan. Lan ne olacak lan? Gel şuraya gel. Oh. Nasılsın, iyisin? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Uzun bir aradan beri yoktum arkadaşlar. Bir ara vermiştim. Maalesef şehir dışında kaldım bir ay boyunca. Bu süreçte ne oyunla ilgilenebildim, ne de Discord'da ne de kanalla ilgilenebildim ama tekrardan geri döndüm. Okullar açılıyor bu arada. Bugün günlerden pazar, yarın okul var. Bugün yapabildiğim kadar stok video yapmayı deneyeceğim. Okullar başlıyor tabi. Sonuç olarak bilgisayarında oturmayı planlıyorum az çok. Hani günlük iki saatte üç saatte olsa en azından video stoğu yapmayı planlıyorum. En azından hafta sonu şu an videoları izliyorsanız da belki de okul açılmıştır. Şu an videoyu izlemiyorsunuzdur ama haftaya video izliyor olabilirsiniz. Yani on sekiz Eylül'de falan izliyor olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Öncelikle dediğim gibi nasılsınız ya? Bir daha nasılsınız iyi misiniz sormayacağım lan. Her neyse tamam. Şimdi bugün baştan gördüğünüz gibi aard basarak, yani kara büyü basarak ne kadar para kazanılır bunu göstereceğim. Şu anda tam olarak bir milyonumuz var. Tam bir milyon gördüğünüz gibi. Hatta dokuz yüz yetmiş beş kinas artmıştır. Şunu da bir tane hayrına atalım. Kinas by yirmi iki elli beş. dokuz yüz yetmiş beş virgül altı. Direkt dokuz yüz yetmiş beş gönderiyorum. Gönderdim evet. Tam şu an bir milyonumuz kaldı. Öncelikle koordinatları kapatalım bir. Hop. Bu arada bütün claimlerim patladı. Sadece ama sadece bir tane claim'im kaldı. Onu da gösteriyorum hemen size. Hemen şöyle hızlıca çıkalım. Tak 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 hop. Bu arada oyunun sesini biraz açacağım. Hop, gelelim şöyle. Bu kelebek şatom kaldı gençler. Bu da ya burayı da aptalın teki gelmiş, trollemiş. Kardeşimsin ya. Vallahi şu tabela'nın nickini falan yaz bir dahakine de. Görüşelim. Her neyse. Kelebek şatom kaldı sadece. Spamlarım vesaire hepsi patladı. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şimdi bugün dediğim gibi kara büyü basacağız. Gerçekten çok merak ettim. Yani şuradan bir yedi tane falan aard çıkartabilsek mesela cidden efsane olur. Şimdi hemen şuradan biraz deri şey yapalım. Siz söyleyin. Ayakkabılık yapalım. Tamamdır. Ot şöyle yaptık bayağı bir. Hemen aşağı inelim. bir milyonun tam bir milyon bitene kadar basacağım. Sonra satacağız bakalım ne kadar kârdayız ne kadar zarardayız bunu göreceğiz. Şimdi bu arada bu base'de gezdireceğim videosu gelecek, haberiniz olsun. Dur burada mı açalım? Yok ya, spawn yerine orada basalım. Bu arada gençler dediğim gibi klan kurduk artık. Ee, klana katılım şartlarını anlatacağım ama dediğim gibi <coughs> şu anlık spawner yerine ee, galiba ya bir spawner veren atıyorum mesela girebilecek. Klan giriş kirası da şu anlık giriş iki yüz elli k olacak. Haftalık da büyük ihtimalle yüz elli k falan diye düşünüyorum. Daha belli değil ama dediğim gibi açıklarım onları da. Şimdi bir başlayalım. Bir hemen başlayalım mesela. Hop.
Ya bu arada ben buraya koyacağım. Eğer derseniz mesela aa, burada ağır kalsın şurada. Abi işte şu çok güzel falan filan. Ben karabiberden çok anlamıyorum. Sadece dediğim gibi hani art bekliyorum. Hani varsa abi şu çok iyiydi falan filan dediniz. Bana söyleyin, onları tekrardan alalım. Şimdi bir tane daha basalım hemen. Şöyle biraz şöyle bak şu ağırda okşayalım şöyle hop tak. Art be. <laughs> Bak ya tek attım ya, çok güzel. yüz elli K yüz otuz K kârdayız. bir. Şimdi bir tane daha basıyorum. Bu sefer doygun gelecek. Doygun üç gelecek. Okşadım biraz. Art geldi. Bir tane daha art geldi. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz. İki ardımız oldu. Dur. Bir tane daha basıyorum. Okşuyoruz yine biraz böyle. Şöyle yaptık. Geri dönüşüm iki. Kötü herhalde. Yani. Şimdi biraz ne yapalım? Hemen şöyle bir e, ihale diyelim. Biraz oyunun kafasını karıştıralım. Mesela neyimiz var burada? Demir sandık var mesela bak. Demir sandığı şunun üstüne koyalım. Böyle yapalım. Hop. Doygun. Sessiz adım bir. Belki bir işe yarayabilir. Bilmiyorum. Şimdi şunu kıralım. Chest diyelim. Bir tane şuradan. Evet varmış. Çok güzel. Hop şunu da şöyle koydum. Bir tane daha bastım. Art geldi bir tane daha be. Çok güzel lan. üç tane oldu. Dur hatta şu artları alalım buraya koyalım. Yukarı koyalım. bir, iki, üç. Ya yüz elli K'dan ben bunu enayi satarım kesin. dört yüz elli K şu an kârdayız bakın. Ama daha bilemeyiz. Daha kâr edecek miyiz etmeyecek miyiz? Bakacağız bakalım. Ya inşallah zarar etmeyiz yani inşallah. Bastım direkt, hiç beklemedim. Hızlı adım bir. Ya bu galiba hız bir mi veriyordu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, hız bir veriyor. Ya kullanılmaz bence gibime geliyor da. Koyalım tekrar bunu da. Geldi. Art. Cimri altı. Bu cimri altı ne işe yarıyor? Onu bir bakalım. Belki bu işe yarayabilir. Belki. Yani bilmiyorum pek ama. Bunu da şöyle koyayım. Artları sadece yukarı koyacağım. Seti de giyelim hatta ya. Arda, Arda şuraya koyalım. Bu bizde zaten. Hop. Art nerede? Tak. Hızlı adım bir. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biraz totem yapalım. Bu mesela ismi Mehmet, Ali, bir de İbni olanlara gelsin bak. Mehmet, virgül, Ali, virgül, İbne. Eğer üçünüz yani üçünden birisi isminizse bu size gelsin kardeşim bak. Hop bir tane yemek attım tak. Ya olmadı. Dur. Tamam ard atacağım bakın. Şu anda bana güveniyor musunuz? Şu anda şu videoyu beğenin, yorum yapın. Bir de bir abone olun hala. Hala kanala abone değilsiniz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bir abone olun, ard atıyorum bak. Bak ard çıkmazsa adam değilim, izle. İzle. Bak art. Tamam bunda değil, bir dahakinde bak. Şimdi bak şaka yaptım bak. Bu denemeydi size şey, şakacıktan. Bir daha videoyu beğen. Bak beğen oğlum lan, lan videoyu beğen lan. Çıldırtma beni şimdi.
Aa yes be. <laughs> Kızınca geliyor. Bak demedim mi? Demedim mi? yüz elli, üç yüz, altı yüz K. Şu an zarar, yani zarar veya kar yok. Bir daha bastım lan. Kritik vuruştan kaçınma. Kötü. Dur ne basalım? Bir tane elmas bir şey mi bassak ya? Elmasın var mıdır peki burada? Elmas. Hmm. Denesek mi diye çok düşünmeye başladım ya. Veya deri basmaya devam edelim. Boş ver. Hop. Art bir tane daha art. Çok güzelsin lan. Lan çok güzelsin. beş tane. beş çarpı yüz elli yapalım hemen. yüz elli. dört tane olsa altı yüz, yedi yüz elli K. Şu anda elli K falan kârdayız. Bir tane lan şuradan var ya. Bak altı tane daha basacağız. altı taneden. Bana şöyle bir üç tane daha versen çok tatlı olursun gerçekten ya. Biraz gezinelim. Biraz mesela ne yapalım? Şunu dövelim. Başka ne yapalım? Mesela hmm, şunun üstüne zıplayalım. Hop. Biraz twerk yapalım şunun üstünde. Dur. Hop hop hop. Güzel. Şimdi şunu kıralım. Ele daha mı hızlı kırıyordun acaba? Bunu nereye koyuyorum şimdi? Bunun üstüne koyacağım. Bak nereye koyalım veya? Buraya. Bak taktiği ize geldi. Art geldi. Bir an heveslendim biliyor musun? Harbiden geldi sandım. Tamam. Son beş tane daha bakın. Bu beşinden iki tane bile çıksa gerçekten kar. Yani hani zararsız bir kar. Bastım direkt, direkt bastım. Çöp. Hadi ya, hadi ya. Oğlum aard vermiyor lan. Dur şu an çok sıkıntıyız beyler, bir saniye. Aard vermedi hala. Hadi lan son. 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 Ya bir düzgün oğlum dur lan, gem şeyi de var bunda. Bunlarda var mı pek gem? Yok. Bunda var. Şimdi sonuçta beş tane var. Ee, ben ne yapacağım peki biliyor musunuz? Yan hesaba geçip iki yüz elli K'da atsam mı diye düşünüyorum kendime. Düşünüyorum. Atalım ya. Ama ben para atayım hesaba. Siz de o sırada videoyu durdurun. Durdur kankam. Yok birazdan. Aynen aynen. Eyvallah eyvallah. Ben de seni öpüyorum. Kardeşimsin sen benim ya. Defterler falan çok pahalı aynen. Bir videoyu beğen, bir kanala abone ol. Cidden çok sevinirim. Hemen şimdi ben alayım parayı. Evet. Bir iki yüz elli K'da attım kendime. Ya şuradan iki tane daha bana ver art gideceğim bak. Gideceğim ya. beşte iki yapalım hadi ya. Hadi. Verdim bu sefer oğlum. Hadi bir. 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 Bak vallahi kavga çıkacak şimdi ya. Bu burada olmadı. Bu totem bozuk oldu. Bunu biz nereye koyalım biliyor musunuz gençler?
Dur bekle bekle. Ben bunu ayarlayacağım şimdi. Az bakmayın gençler be. Evet evet evet. Bakmıyorum diyeyim kardeşim ya. Tamam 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 tamam. Ayaklarımı sürdüm iyice otuz altı buçuk ayaklarıma. Şimdi otuz altı buçuk numara gücü. Kanka ver artık lan oğlum, bir tanecik şey var lan. Art art. Hatırlıyor musun Ard'ın ne olduğunu? Bak şunu ayağıma giydim. Bak biraz koksun şöyle. Oh. Mis gibi ayak koktu. Bak bunu basacağım direkt. Tak. Art gelmezse şu anda videoyu beğenmeyenin taşaklarını kesiyorum. Hadi. Beğenmeyen için sana bir dakika daha veririm. Bir dakika içinde beğendin, yoksa buna da art çıkmazsa çünkü artık götünü kesiyorum. Oğlum art ver lan art. Para bitti. Alo. Para bitti para. Haha art vermiyor ya. Şaka gibisin. Şimdi şöyle yapalım. Ben bu artların hepsini satayım gençler bir. Ondan sonra bakalım ne kadar kârdayız, ne kadar zarardayız. Görelim bakalım. Ondan sonra da bakarız. Şunu da satacağım bu arada. Bunu da sayalım artık. Yapacak bir şey yok yani. Şansımı vermedi. Bari bunu vermiş olsun. Gençler çok vaktim olmadığı için sadece dediğim gibi bir tane satabildim. Bu arada şu, eee, şuna çok teklif geldi. Yani iki yüz elli iki yüz seksen k teklif geldi. Ya büyük ihtimal aslında hepsini sattığım zaman bunu satmayacağım bu arada. Kırılmaz güç var bunda. Eee, bunu sattığım zaman yani bu ikisi şuna üç yüz diyelim mesela. üç yüz, yüz elli yani altı yüz, dokuz yüz, yani nereden baksanız aslında yüz k falan bir zararımız var. E tabi biraz bunu aslında şöyle yapmanız gerekiyor. Atıyorum mesela bundan art geldiği zaman başka hesaba geçip başka hesaptan basmanız gerekiyor. E, yapacak bir şey yok dediğim gibi. Hani biz bugün bir tık şanssız günümüzde miydik? Aslında çok şanslı başladık ama çok şanssız bitirdik. Dediğim gibi yapacak pek de bir şey yok aslında. Almadı. Her neyse. İzlediğiniz için beni çok teşekkür ederim gençler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.